Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem Brawl Pass alacağız hem iki tane mega kutu açacağız. Yani şöyle direkt göstereyim ben sizlere. Şu görmüş olduğunuz gibi sezon paketi adlı bir paket var. Bunu alacağız arkadaşlar. İki tane mega kutusu var. İçinde 3000 tane altın var. 170 tane de elması olan bir paket. Paket çok güzel. Normalde yani 70 TL sadece 170 taş alınır. Hem iki tane mega kutu hem 3000 TL bir para veriyor. Gerçekten süper bir paket. Ben de bunu alayım dedim. Sizlerle birlikte videoda bunu alayım. Bakalım nasıl olacak dedim. Alalım arkadaşlar. Alalım. <laughs> O 170 taşla da Brawl Pass almayı düşünüyorum. Brawl Pass'i ben daha almadım. Surge karakteri için sadece, yoksa hiç alacağımdan değil. Şöyle şuraya gelelim. <laughs> Sustuk kaldık. Hangisini alak? Bunu da alak. Bu arada arkadaşlar 600 abone olduk. Sizlere teşekkür ediyorum. Yani teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlere yani nasıl desem, siz böyle psikopatsınız ya. Yani 600 abone kolay olmaz arkadaşlar. Ödeme başarılı oldu ya lan. Vallahi gitti lan. Vallahi gel bak. Şöyle 170 taş. Şöyle 3000 altın. İlk defa böyle bir şey görüyorum ve Mega kutu 5 yazdı.
Kaç yazdı?
Brock 10 tane güç puanı. Colt 13 tane güç puanı. Poco 25 tane. Bull güç puanı bekliyorum. Hadi be. Bu max yapmak üzere. Hadi. 5 yazdı. Karakter çıkmadı. Olsun arkadaşlar. 12 tane, 20 tane Daryl güç puanı. 38 tane El Primo güç puanı. 40 tane Rico güç puanı ve 44 tane Pam güç puanı ve tam 200 tane de jeton katlayıcı verdi. Güzeldi vallahi var ya, hesap bir dakikada öyle. Hemen şöyle Brawl Pass'imizi alıyoruz. Abi Brawl Pass de gerçekten bayağı pahalı ya. Pahalı pahalı. Oo abi yok böyle bir şey. Alıyor muyuz? 1 2 3. Sen bas Berat, gel. Vallahi lan ben niye basmadım? Oo, gelişi şekil be.
Mega kutuyu ben açabilir miyim?
Mega kutu mu?
He. Onda mega
Oo doğru, şunları açabiliriz. Bunlardan bir karakter çıkabilir. Super Ranger Brock. Onları ben açayım olmuyor. Yani sana daha sonra açarız. Super Ranger Brock, bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir kostüme benziyor. Hadi lan. Hadi. Yap bunu bize. Ver bir karakter.
Hadi.
Hadi be. Şu Bull'u bu videoda maxlamak istiyorum. Bull güç puanı istiyorum yani.
Abi buna güç puanı vermiyor ya. İnadım. İnatsın değil mi? Supercell bana bunu yapma. Vermedi. Oha verdi.
Penny.
Penny geldi.
Güzel.
Aynen süper enderlerden çıktı arkadaşlar ve dördüncü süper enderimiz bu. Hemen 100 altınımızı da alıyoruz. Ve ikinci al sen bunu aç. Son kutumuz. Çıkmayacak herhalde. <laughs> Çünkü sen yeni çıktı. Dün de arkadaşlar Pam çıktı. Rico çıktı. Tam dün. Yani 3 tane üst üste kutu açtım. 150 altın çıktıktan sonra çıkmazsı. Ama 150 altın da vallahi çok verdi. 150 altın nedir be?
Abi vallahi.
Hadi.
Direktmen bula.
Bula vereceğim. Tam 50 tane güç puanı kaldı bu için. Gerçekten çok az kaldı. Yani bunu maxlamak üzereyim diyebilirim. Şöyle gelelim.
Penny'miz de çıktı.
Penny de çıktı arkadaşlar. Güzel oldu aslında. Şurada geri basma tuşuna basamıyorum orada kamera olduğu için. Brock nerede? İşte burada. Brock sahilde de vardı arkadaşlar bende. Ve şimdi Super Ranger Brock geldi ya. Gerçekten duruşu çok güzel duruyor ya. Duo'da yok, solo'da gireceğim. Duo'da test edemeyiz ama gerçekten süper bir kostüm. Ben böyle bir kostüm bilmem abi. Gerçekten efsane bir kostüm. Şimdi oyun içinde nasıl görünüyor onu da göreceğiz. Birilerini de gördüm oyun içinde ama yani bir daha inceleyemedim tabii. Adamı hemen öldürmeye çalıştım. Şöyle başladık. Atışı tuhaf bir şey atıyor.
Atışı güzel ha.
Atışı da güzel. Kendisi de güzel.
Gerçekten güzel yani.
Ama ben de bot gibi olduğum yerden atıyorum ya.
Vallahi.
Adam akıllı oynuyor. Şöyle bir.
Aa, güzel.
Güzel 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 güzel.
Ah be.
Olsun. Önemli olan oyun içinde nasıl göründü.
Denemiş olduk.
Yenilgisi böyleymiş.
Aa bak şey oldu. Adın kromatik oldu.
Aynen o da var. Hemen adımızı da yapalım. Hemen şöyle şunu alalım. Oo, aynen güzel gözüküyor.
Adın harbiden güzel yani. Oo bak en güzeli şu.
Hangi bu mu?
Evet.
Bence de bu. Bence bu güzel oldu arkadaşlar. Aynen gerçekten süpermiş ya bu. Şunu kamerayı az bir şey küçültebiliriz şurada. Bence gerçekten süper oldu ya. Efsane oldu abi. Şimdi arkadaşlar hemen girip bir yenilelim ve yenilme animasyonu değişmiş mi? Ona bakalım. Ona bakalım, ondan sonra da bir yenip yenme animasyonu. Hatta şimdi yenek bir. Bir dahakine de yenilme animasyonuna bakalım.
Yeni animasyon, daha demin yeni animasyonu görmedin mi?
Görün de ben çok incelemedim yani, hiç bakmadım. Direkt çıktım.
Yani boştan yere eksi 3 yedik mal gibi. Şurada bir tane attım. Ananı satayım. Burada mı lan o?
Ana.
İtolit. Beni kesmeye geliyordu arkadaşlar.
Bu harita yeni değil mi?
Bu harita yeni harita aynen. Güncellemeyle gelen haritalardan birisi arkadaşlar. Bu haritada.
Aa, sen de.
O güzel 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 güzel.
Canım yok.
8 kişi kaldı ama. Kaldı derken zaten 10 kişi 8 kişi, çok bir fark yok da işte.
Şu bulu
Oha! Ya abi.
Öldüm be.
Tamam o zaman şimdi yenilme animasyonunu inceleyelim. Böyle aynen yenilme animasyonu değişmiyormuş.
Aynı.
Bunu öğrenmiş olduk. Çok kötü. Çıkışımızı yapalım ve tekrar girelim Brock'la. Muhtemelen o zaman yenilme animasyonu da aynıdır.
Evet, aynı.
Yine de nasıl gözüküyor? Yenme animasyonunda da yani gerçekten güzel gözüküyor kostüm. Atış şeyi de güzel yani ne attığı belli değil ama güzel bir şey atıyor. Roket mi atıyor artık tam bilmiyorum ama.
Roketi şey yapmışlar, güzel yapmışlar.
Hani böyle mavi gerçekten çok güzel bir şey atıyor. Şey atıyor, çok güzel bir şey atıyor. <laughs> Ama yani bu sefer arkadaşlar Brawl Pass gerçekten alınır bir duruma geldi.
Abi sen de şimdi Surge'e gelecek sana.
Aynen arkadaşlar, Surge aldığım videoyu da çekerim. Surge gerçekten yani sırf Surge için aldım diyebilirim. Hadi be.
Mega kutulara falan açıp sadece Surge'ü de alabiliyorsun.
Aynen onu da yapabiliriz. Hop şu bir, şu iki, şu üç.
Aa. Hadi. Abi öldüm.
Dördüncü olduk herhalde.
Aa, iyi tamam.
Dördüncü olduk aynen.
Yem animasyonu da aynı.
Gözlüğünü çıkartıyor. Görenler varsa. Gerçek aynen gözlüğünü çıkartıyor.
Aynı.
Onda gözlük yok ki ama.
Kimde var?
Var mı?
Var.
Bro kendilerinde o gözlük var mıydı?
Var.
Allah Allah. Bunda da mı var? Senin gözlüğünü seç. Bu da Brock sahilde. Bunu da almıştım. Bu da ama yani Brock'ların arasındaki en iyi Brock.
Sen bro çalışıyorsun.
Ondan sonra bu 50 tane güç puanı kaldı sadece. Yani gördüğünüz gibi 18 karakterimiz var. 20 tane karakterimiz eksik. Surge'ü yakın zamanda alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir hafta içinde Surge'ü rahatlıkla alabileceğimi düşünüyorum. Şöyle zaten 200 bir kademe az sonra geçerim bile hatta. Şuradaki büyük kutuyu da açarım. Tabii o videoda olmaz. 14 tane elmasımız kaldı. Ne yapabiliriz? 14 tane elmasla yapılacak en güzel şey kalması. Kral Yengeç Tik geliyor arkadaşlar. Ama yani Tik nasıl desem oynamam. Sevdiğim bir karakter değil.
Tikin.
Tüm karakterlerin 1000 kupa olsa da ben Tik'i 10 rütbede bırakırım. Yani oynamayı da sevmiyorum. Yani bırakın sadece kupa kasmak için bile oynamış olsam oynayamam. Hem sevmiyorum, oynamıyorum. Gerçekten çok kötü bir karakter.
Yani oynayabilenleriniz vardır ama ben oynamıyorum. Yani bunları da alacağız başka bir videolarda. Videomuz böyleydi arkadaşlar. Brawl Pass'i açtık. 2 tane hatta 3-4 tane mega kutu açtık. Büyük kutular açtık. 3000 altın geldi. 4500 tane altınımız var. Arkadaşlar Bull'u maxlamak üzereyiz. Daha şuradan bir bakıyorum. 3200'deki ödül ne? 25 tane. Ben senin 50 tane versene ya. İnşallah büyük kutulardan bir 25.
Brawl Pass kademesinden de verir şeylerden.
Ama orada fazla. Oho, buralarda vermiyor ki daha.
Oo, daha çok.
Aynen şu büyük kutudan çıkarsa ya da şu 13, 15 ve 16'daki kutulardan çıkarsa güzel olur. Eğer onlardan çıkarsa bu güç puanı tabii 25'ten aşağı çıkmasın. Öyle halledeceğiz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 600 abone olduğumuz için de çok sevinçliyim. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi sen kapat. Şuraya bas. Kare.
Bay bay.
Kare bas. Hadi bay bay arkadaşlar.